Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir korku oyunuyla daha karşınızdayız. Biz bu korku oyunlarına doymadık. Siz de doymamışsınızdır umarım. <laughs> Çünkü biz korkuyoruz, korkuyoruz, sonra yine gelip korku oyunu oynuyoruz.
Bir, bir öncekinde ne korkmuştun Eylül sen?
Arkadaşlar ben hiç kork korkmamam gereken bir oyunda bile korkuyorum. Çünkü ben çok korkak bir insanım, bunu söyleyeyim yani.
Ben de korktum da sen daha çok korktun.
Gerçekten. Ben özellikle karanlıktan çok korkarım arkadaşlar. Onu zaten bir önceki videoda çok belli ettim.
Bu da bu da baksana karanlık gibi duruyor.
Bu da kapkaranlık bir oyun arkadaşlar. Babam sağ olsun bize karanlık oyunları önümüze getirip duruyor. Bakalım bu oyunda ne yapacağız? Oyunun adı Them, yani onlar. Onlar ne demek?
Şey gibi.
Hangi onlar? Onlar kim mesela arkadaşlar?
Aa.
Hepsine bakacağız.
Ay. Demek ki böyle birçok şey var bizi korkutacak.
Başlıyorum.
Onlar çoğul kullanılmış.
New game yapıyoruz.
Onlar, lar, ler eki getirilmiş.
Ne yapmamız bakayım?
Hii, <gasps> yandık arkadaşlar. Ay Eylül. Neyi çoğalttın sen?
New game yapıyorum. Böyle herhalde. Başlıyoruz herhalde arkadaşlar.
Ay arkadaşlar, arkadaşlar kolay gele hepimize.
İngilizce oyun bu arada.
Korkmaya hazır mıyız? Evet bakalım başlıyoruz.
Ee, diyor ki gördüğümüz her şey gerçek değildir.
Ne diyor?
Hatta bazen aynalar bile yalan söyler diyor.
Ay ayna mı var işin içinde? Aynalardan ay böyle.
Hatta bazen aynalar bile yalan söyler diyor arkadaşlar yani. Bu özlü bir söz anne.
Ana. Ana özlü söz.
Nerede uyandık şu anda? Atari'ler var. Atari salonu gibi bir yer.
Aa evet. Ama böyle şey bodrum.
Çok korkunç bir yerde uyandık arkadaşlar.
Bodrum.
Ben oyunu bırakıyorum, bu kadar.
Bodrum katı gibi bir yer Eylül burası. Atari salonları.
Oy.
Aa oradan bir ışık yandı.
O ne kız?
Kırmızı bir ışık yandı.
Arkadaşlar Stranger Things izleyenler var mı aranızda? Ben...
Ben Eylül'ün sayesinde bütün <laughs> kaç bölümde o kız hepsini izledik valla.
Ha, başladım.
Ay onda da korkmuştuk.
Bununla böyle yapıyoruz. Tamam.
Aa evet Atari salonu burası.
Tamam. Tamam bekle, buralara bir bakalım, dokunalım. Ne yapmamız gerekiyor burada şimdi? Atari mi oynamamız gerekiyor?
Yani ne yapacağız ki Atari salonunda başka?
Oynayabiliyor muyuz? Selam, açılır mı?
Yani diyormuşum. <laughs> İnternet var mı internet?
Ee, internet yok.
Bunda internet yok burada. Şey var burada. Eski model bunlar.
Jeton var.
Jetonlu meton. Ay Eylül bir dakika orada.
Aha, kesin oraya gitmemiz gerekiyor.
Aa Eylül gitmeyelim oraya.
Hey, kid.
Aşağıya iniyor arkadaşlar.
Hey çocuk buraya gel diyor.
Kim diyor kız?
Arkadaşlar bir tane palyaço vardı ya, It diye bir film.
İt mi? Kimin iti?
Film.
Nerenin iti?
It, it yani o. O.
Bir dakika Eylül hemen gitme. Arkadaşlar biraz duralım ya.
Anne gidiyorum. Anne gidiyorum. Anne gidiyorum.
Ay aşağıya karanlık yerlere gittik vallahi. Aha orada da bir televizyon var.
Burası neresi ya?
Come on, over here.
Ay burası şey bence.
Buraya gel diyor.
Hii, gizli bir yer burası.
Şeyin kapının yanı diyor.
Ne kapının yanı mı?
Bu mu? Burası mı?
Bu ne buzdolabı mı? Bu kapı mı? Bu kapı ne varmış kapının yanında bir şey var. Kapının yanında bir şey var.
Don't be scared, kid. I can help
Korkma diyor.
Ne
Sana
you get out
konuşuyor?
buradan çıkman için yardım edebilirim diyor.
of here. You like games, don't you?
Oyunlardan
Konuşuyor.
Let's play a game.
hoşlanmıyor muydun sen diyor. Hadi gel bir oyun oynayalım. Hayır.
I know
Oldu o zaman biz gidiyoruz.
Bir tane çok güzel video oyunu biliyorum diyor. Ee, orada konsol var diyor. T V'nin yanında diyor.
Ah.
Hadi bir oynayalım diyor. Hadi çocuk güven bana diyor.
Üf ya. Of ya. Ne nasıl bir şey oyun oynayacağız?
İyi bakalım oynayalım arkadaşlar. Bir oyun oynayacağız galiba.
Kız duvardaki şeye baksana, o ne korkunç bir şey var bu duvarda.
Ay, bu biziz galiba.
Bu ne? Nasıl yani arkadaşlar çok korkuyor. Arkadaşlar çok korkuyor. Ay, aa, televizyonun içine girdik galiba.
Oyuna girdik. Oyunun içine girdik galiba.
Oyunun içine mi girdik? Oyunu böyle mi oynayacağız? Ay ben de o kol var ya orada onunla oynayacağız zannettim böyle.
Bilmiyorum. Çok zaman olmuştu. Ee, buradan çıkışı hatırlamıyorum.
Aa.
Etrafa baksam iyi olur.
Kız bu Super Mario'nun şeyine benziyor. Korkunç versiyonu.
Bu ne?
Harbiden arkadaş Super Mario vardı.
Tamam. Tamamdır.
Aa bak topluyorsun altınları. Para mı onlar, altın mı neyse artık.
Tamam.
Aa, onları mı toplayacağız?
Buradan mı çıkacağız? Tamam, buradan çıktık. Bu mudur oyun yani?
Üç tane topladın. E ne diyor?
Tamam.
Beş tane topla diyor galiba. Beş tane.
Ha, <clears throat> altı tane şey lazım bize.
Altı mı beş mi? Orada beş yazıyordu.
Altı yazıyor. Ay, abicim çıkabilir miyiz?
Beşti be. Beşti be. Beşti be. Ha bu ne ya? Bu da şeye benziyor. Bu da korkunç bir şey aslında da. Biz miyiz bu?
E paralar nerede abi?
Üst katlara çıksana yavrum. Bak üst katlar var.
Üst kat, üst katlar mı var?
E yok mu orası üst kat? Bu taraftan çıkacaksın demek ki.
Şuradan çıkılıyor mu? Buradan gidilmiyor.
Oradan yol yok Eylül'cüm.
Bakalım.
Aa, Süper Mario'ya be.
Canımız var bu arada.
Süper Mario'ya benzemiyor mu arkadaşlar? Süper Mario. Eskiden Süper Mario vardı.
Nereden üst kata çıkacağız anne?
Buradan devam etmiyor musun?
Aa, okey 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 tamam.
Aa bak burada da var işte.
Burada da paralar var.
Aa, aa yarasa geliyor, yakalanma. Ay bravo Eylül. Aa gittik.
Canımız gitti.
Yarasaya yakalanmadı. Şey, bir de zaten topladın, geri dönsene. Kapıya git.
Tamam doğru.
Beş taneydi, beş tane.
Bura anne bu mumlardan bir şey olmuyor değil mi bize? Tam olmuyor.
Bilmem olmuyor. Aa, olmuyor işte.
Ya beş değil altı demedim o ya.
Ben beş gördüm ya. Bir bak tekrar.
Sanki altıydı.
Bak bakayım.
Ha beşmiş.
Beş bak.
Bir şey almayı unuttum dedi. Ne almayı unuttum?
Aa yeşil şeyi mi unuttuk? Para gibi bir şey vardı orada. Kesin onu unuttuk ya.
Evet ya, kesin o ya.
Evet ya.
Bitmemiş zaten arkadaşlar ya.
Ya unutma ya zaten tırsıyor oraya.
Unutmadım, düştüm ya.
Ama düşme Eylül. Ne düşüyorsun canım? Ay, o şeye de dikkat et. Yarasaya zıpla. Aa yakalanmayacaksın ona. Ha bunu alacağız. E tamam geri döneceğiz. Yarasa var. Ha ne diyor?
Bu, bunu kullanmanın bir yeri vardır illaki diyor.
Aldık. Nasıl yani?
Orada kullanacağız ya anne.
Şeyden mi çıkacağız? Oyundan mı çıkacağız?
Hayır. Şu makinede kullanacağız.
Ha makineye götüreceğiz.
Atari'de.
Ha. Ha.
Arkadaşlar annem de yani.
Geldik. Ha sanki her şey kendi biliyor da biz de yardımcı oluyoruz yani sana Eylül. Burada oturmamızın bir amacı var yani. Her seferinde söylemek zorunda değilim yani bunu da.
Çıktık galiba.
Biliyorsunuz yani.
Oyun içinden çıktık, tamam.
He sonra ne olacak şimdi, ne oldu onları bulduk da?
Ee ne oldu?
Evet he ne oldu? Ay!
Başardın diyor. Sakın korkma diyor. Bu hiçbir şey diyor.
Nasıl yani?
Kart var masanın üstünde diyor. Orada bir tane oyun var diyor. Oyun mu oynayacağız yine ya? Ben istemiyorum ya.
Kart bu kart. Kız bu.
Aa!
Bismillah, ne oldu?
Hayır.
With that card, you can unlock this damn door so we can
Door diyor. Kapıyı, kapının kartı Eylül o.
Buradaki kapıyı açabilirsin diyor, aynen.
see each other.
Ha, door.
Birbirimizi görebiliriz diyor.
Door'un ne oldu? Door'un ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Open the door. <laughs> Ah, ah işte bak.
Tamam, birbirimizi göreceğiz şimdi.
Nasıl da yardımcı oluyorum.
Well done, you're really a good player.
Ay buraya hiç girmeyelim Eylül.
Gerçekten iyi bir oyuncusun.
Ay vallahi buraya girmeyelim.
Gel buraya diyor. Biraz daha yakınlaş diyor.
Burası ne? Göz onlar göz. Aa, Eylül arkadaşlar buraya girmeyelim. Kız gitme. Canavar mı? Ne o?
Hey kid, see? It's not scary at all.
Merhaba çocuk, görüyor musun? Gerçekten korkacak hiçbir şey yokmuş.
I've been trapped here for a long time.
Görüyoruz görüyoruz.
Burada çok uzun zamandır kal- kalıyorum diyor.
I can help you get out of here.
Beni birisi buraya hapsetti diyor.
You managed to get that card, so I know you can handle even more.
Sana buradan çıkmak için yardım edebilirim diyor. Ee,
Bu canavarın gözleri.
sana e, kart için yardım ettim.
Canavarın kurt.
Daha fazlasına da yardım edebilirim diyor.
There is a note in the game. Try to find it so I can help us figure out the way out.
Oyunun içinde bir not var diyor. Bunu bulmaya çalış ki sana yardım edeyim diyor.
That should be easy for you.
Allah Allah.
Buradan çıkışı her şey senin için daha iyi olur, daha kolay olur diyor.
But first, you'll need some of my powers to go on.
Ama ilk öncelikle diyor
Dur.
Like,
Evet.
şeyleri, elektriği açmak zorundasın diyor.
you need an ability quickly through the air.
Bence de ya. Bence de çok karanlık.
But don't worry, it only works in the game.
Daha iyi yeteneklerini göstermek için.
The game diyor. The game. Oy.
Sadece bu havada uçabilirsin falan diyor. Galiba havada hareketler yapabiliyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu sadece oyunda işimize yarıyor ama.
Are you ready to get it?
Ha, oyunun içine giriyor ya, zıplıyor ya.
Aynen. Aynen. Sadece oyunun içinde işe yarıyor. Hazır mısın diyor.
Ha.
Biz de evet.
Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Allah çarpıldık. Kız neydi o?
Yapma.
Now you can continue with my power.
Ay Eylül o ne?
Benim gücümle devam edebilirsin diyor.
Let's see what you can do.
Bakalım neler yapabiliyorsun. Senin gücün benim içime mi girdi yani?
I'm here whenever you run into trouble. Find a note, a paper.
Aa.
Ne zaman bir başım bir derde girerse ben buradayım diyor. Notu bul diyor. Ee, şey kağıdın içinde kağıdın üstündeki notu bul diyor.
Tamam. Ha tamam not, ben öyle şeyler görürsem sana söylerim de. Ay, ay o bizim içimize mi girdi az önceki şey?
Tamam, gidiyorum. Galiba bizim içimize girdi arkadaşlar.
Oo, o neydi ya?
Bu arada bu oyunun demosuymuş arkadaşlar.
Ay bir şey var orada. Ay.
Nerede nerede anne?
Ay bir şey gördüm orada. Kız ay ay resimmiş duvardaki, Allah kahretmesin.
Anne yok resim anne.
Ay aklım çıktı. Ay ay çarpıldım.
Arkadaşlar annem benden daha çok korkuyor şu anda.
Kız o şey girdi ya içimize.
Ben çok korkmadım bu arada bu oyundan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aşırı korkmadım ben bu oyundan.
Ben bir böyle tuhaf o şey içimize girdi ya Eylül, Allah kahretsin.
Tamam dur bakalım. Dur bakalım.
Ha ne diyor havada diyor. Kızım zıplasana, avanak mısın sen de lan?
Ha deş. Deşimiz varmış. Deşi.
Ne deş?
Valorant'taki Jett'in deşi gibi bak.
Ay yarasa geliyor.
Bak anladın mı? Anladın mı deşi?
Deş.
Eyle, eyle.
Deş ne kızım?
Arkadaşlar ben deş konusunda çok iyiyim de.
Belli belli çok iyisin maşallah.
Bir dakika, bir dakika.
Kızım şeyleri alsa deş ne ya? Havadan gideceksin. Havadan havadan yapacaksın. Çok iyisin. Ha bak annen işte.
Tamam.
İşte ben benim burada olmam gerçekten arkadaşlar bir amacı var ya. Ya gerçekten söylüyorum. Geri zekalı kızım.
Eee?
Aa konuşturuyor beni ama.
Eee?
Kız yarasaya niye yakalanıyorsun?
Aa. Tamam.
Artık yap yani. Anlattık yani. Anlayacağın şekilde anlattık.
Şu yarası olmasa her şey daha güzel olacak.
Efendim?
Yarası olmasa her şey daha güzel olacak.
Ya yarasa seni şuraya kadar geliyor. Sen hemen oraya gider gitmez. Tamam bekle orada şimdi geri git hemen. Heyecanlanma. Ha bekle geri git heyecanlanma. Aynı şekilde. Aynen ya. Ha, mumun olduğu yere zıplayabiliyor musun? Okey oradan zıpla muma tekrar. Zıpla muma.
Hadi Süper Mario gibi ya. Eskiden Süper Mario vardı onun gibi. Evet şimdi yukarıya zıpla. Okey. Okey al şunu artık alalım yani şunu. Kız nerelere gittin? Alsana oradan zarfı.
Alamıyorum, alamıyorum.
Aa gitmiyor mu oraya?
Oradan alınmıyor bak.
Nasıl yani? Nasıl alınmıyor be? Alınır.
Bak.
Onu oraya niye koymuşlar o zaman? E, gitmiyor. Ha gitmiyor.
Bak, bak.
Okey o zaman. O zaman yukarı... Aa onu alamıyoruz o zaman.
Tamam o zaman buradan devam edeceğiz.
E, devam et bakayım.
Tamam.
Ha. E, iyi gene buraya kadar getirdik Eylül arkadaşlar yani. İtelemeyle, kakalamayla, kekelemeyle. Aa ona yakalanma bak bu zombi. Zombiye yakalanma sakın. Okey Eylül öğrenmişsin kız.
Aşağı mı inmem gerekiyor?
Aşağıda inip herhalde orada bir şey var. Ama dur. Okey okey. Zıp zıp zıp. Eylül öldük Eylül. Ne yapıyorsun? Ey Allah'ım yarabbim burada zombiler orada yarasalar. Kız kız yakalan zıpla üstünden. Sen önce.
Canımız iki. Şuradan yukarıya çıkamıyor muyuz ya? Dur.
Eylül çıkamıyorsun.
Ha, dur.
Oradan aynı yere gitmiyor musun? Ama oradan düşersin.
Şuraya bakacağım.
Aa, başka yer buldu Eylül. Ay yukarıdaki şeyi alsana. Onları alacaksın Eylül. Zıpla al onu. Geri gitti ya. Tamam devam et. Eylül Allah aşkına böyle şeyler yapma. Ha tamam. Hay dur.
Buradan nasıl gideceğim abi?
E, devam etmiyor mu öne doğru? O zaman geri çıkacaksın oradan.
Hayır etmiyor.
Buradan yol yok demek ki. Ha, oraya götürüyor bizi.
Tamam.
Okey. Çok zekisin.
Yeah.
Bazen de sende zekilikler. Evet. Eylül. Aa, <laughs> hadi inşallah. Hadi inşallah Eylül. Oley! Buraya.
Tamamdır.
Ya, bu kadar mı?
Bu kadar.
Ay çok şükür yarabbim. Ay Allah'ım çok çok. Oradaki demek ki orası o anahtarla açılıyormuş bak.
Ama şimdiki sıkıntımız ne?
Aa.
Buraya gitmek.
İşte o zombiyi geçmen lazım. Zombiyi lütfen yakalanma zombi.
Zombiye geçeceğiz değil mi? Zombiye geçeceğiz.
He evet.
Ah be, yine aynısını yaparım ben.
sekiz tane oldu. Kız kaç tane toplayacağız biz? on tane mi? En azından buradan başlatıyor Eylül ya. Değil mi? Aa iki tane. Ay şunlara şaşırdım ya.
O aşağı ineceğiz, dur bekle.
Of ya. Aa okey.
Hop tamam.
Dur dur dur.
Day- değmeden yaptık.
Ta, Eylül, çok zıplat onu. Okey Eylül süpersin. Ay süpersin.
Hop.
Ay süpersin valla. Aa gir kapıdan. Buradan girebiliyor muyuz? Yes be. Süpersin ya. Aa on taneymiş bu arada.
Ne yaptım ben? Neyim böyle?
Bak on taneymiş. Aa notu aldık.
Ne yaptım ben böyle?
Bir dakika şimdi neler olacak arkadaş? Adamın dediğini yaptık. Bize yardımcı olacaktı. İnşallah yardım eder bize.
Notu aldım.
Evet evet.
Hayatımın anlamı, notu aldım. Gel buraya.
Dur Eylül. Aa,
Korku oyunuydu bu.
Well done, son. I knew you could find it.
Ne diyor Eylül? Ne diyor kız?
Hurry up.
Çok iyi diyor. Bunu yapabileceğini biliyordum diyor. E, kağıt şeyin önünde diyor.
Pick it up and
Bana onu getir diyor.
Ha, bu mu? Bu muymuş? Ay bismillah ne oldu?
Biliyordum ki böyle olacağını. Bunu ona götüreceğiz şimdi. Selam hayatım, orada mısın?
Aa o şey.
Aha.
Ha, içimize girdi ya, oraya mı gideceğiz şimdi?
Evet, onu ona götüreceğiz şimdi.
Aa, ay Eylül korkunç şeyler oluyor arkadaşlar.
Korkma diyor. Gel biraz daha yaklaş diyor. Tamam geldim.
Yaklaşma bence, yaklaşma. Buna da çok güvenmemek lazım.
Hmm, very good diyor.
Mmm, very good.
Bunu yapabileceğini biliyordum diyor.
I knew you could handle it.
Çok iyi diyor. Burada iki tane şey var diyor.
There are two doors here. One of these doors might be the way out.
İki tane kapı var. İkisinden biri dışarı çıkma yolu olabilir diyor.
<gasps> Ay nereden bileceğiz ama?
I can turn the note into a key so you can unlock one of these doors. Wanna give it a try?
Diyor ki e, notu şey yapacağım diyor. E, anahtar olarak çevireceğim diyor.
Kapı mı açılacak?
Bu kapılardan birini e, açabilecek diyor. Bunu denemek ister misin diyor.
Bir dakika bir dakika iyice düşünelim ama hangi kapı ama?
Denemek zorundayız.
Bir saniye.
Dur.
Ay bismillah. Anahtar verdi bize.
Anahtar, evet anahtarı çevireceğim.
Aa.
Of course, it's up to you which door to open with this key. But I suggest you choose the right door.
Arkadaşlar hangi kapıyı seçelim?
Now go and
Ben...
Diyor ki e, bunlardan birini seçebilirsin diyor.
find one door.
E, um, senin doğrusunu seçeceğini biliyorum diyor. Hadi git ve seç diyor doğru olanı.
Bir dakika bir dur. Bu değil. Burada var. Bunu seçme. Bu, bu içim bu, bu tarafı geldi. Yani sol taraf.
Değil mi?
Ben içimden sol geçti arkadaşlar.
Benim de.
Emin misin? Ay bu ne? Anam, sandık var orada. <laughs> Arkadaşlar <laughs> kötü kapıyı mı seçtik?
Bu bence.
Bunu mu açacağız şimdi?
It seems you didn't choose the right door, but maybe
Aa, iyi tarafı seç, doğru tarafı seçmedin diyor.
Aa nasıl yani?
there's something important in this.
Ama belki çok önemli bir şey vardır bu sandığın içinde diyor.
Nasıl açacağız bunu?
We need a key to open it, but I have no idea where it is.
Bir anahtar lazım diyor açmak için diyor bunu.
Allah'ım yine mi?
However, I have an idea.
Ama hiçbir fikrim yok diyor.
There is a way.
Bir tane yol var diyor anahtarı bulmak için diyor.
There is a red heart in the game.
Neymiş?
Oyunun içinde bir tane kırmızı kalp var diyor.
If you can bring it to me, I can turn it into a key for the chest.
Eğer onu bana getirirsen diyor, onu e, bu sandık için anahtara çevirebilirim diyor.
Kırmızı kalp mi bulacağız şimdi de
But first,
Ama ilk
ya?
you need one of my powers to move forward.
öncelikle diyor ki benim şeylerimden, güçlerimden alman gerekiyor diyor ha- hareket etmek için diyor.
With this ability, you'll be able to jump higher in the game.
Daha fazla zıplamak için oyunda diyor.
So I can give it to
Sana kendi şeylerimden vermem gerekiyor diyor.
Ha yine mi içimize bir şey verecek bizim?
Yine mi vereceksin abla?
Mahvolduk. Gene bir şey, korkunç bir şey verecek.
Yine bir şey verecek.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Fazla zıplamamız için bir güç verecek bize arkadaşlar.
Ay, ona mı bakacağız şimdi? Arkadaşlar bizi fiş...
Aha. Bir şey olmuş lan.
Ay! Ay kör oldum arkadaşlar.
you. You're growing up.
Şimdi daha
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Be careful around the chest in the game.
çok şey yapıyorsun diyor, büyüyorsun diyor.
Büyüyor muyuz?
Unutma diyor.
They can be dangerous,
Hayır yani güçleniyoruz.
Ha.
but you can handle it.
Ha okey.
Ama unutma diyor.
Just remember to bring me the red heart.
Dikkatli ol diyor. Ee, oyunun etrafında şeyler var, sandıklar var diyor. Onlar tehlikeli olabilir diyor ama sen bunu halledersin diyor. Sadece e, bana kırmızı kalbi getirmeyi unutma diyor. Tamamdır.
Ha, tehlikeli sandıklar. Tehlikeli sandıklar varmış.
Aynen, kırmızı kalbi kırmızı kalbi onu sana getireceğiz, tamam.
Sa ha, sandıkları açma.
Anne biri var.
Ay Eylül evet birisi var zannettim orada. Ay arkadaşlar. O da çok çirkin duruyor orada.
Ya yeter artık, ben bu oyunu oynamak istemiyorum ya.
Aa gelmişiz tamam.
Aha geldik, tamam.
O zaman dur.
Aa dur dur. Burası açıldı.
Neresi açıldı?
Burası açıldı.
Ne vardı ki orada?
Dur, orası açıldı.
Nasıl geçeceğiz oraya? Dur.
Geriden
Nasıl gideceğiz oraya?
geçecektin.
Hayır.
Heh.
Yes, geçtik. Tamam.
Orasında ne açıldı orada ben görmedim. Ne diyor? Kalp. Evet kalp.
Ee, kırmızı kalp nerede diyor. Nerede olduğunu düşünüyorsun diyor.
Ha, nerede diyor.
Belki senin odandadır diyor. Senin odanda bulmaya çalış yarın diyor.
Nasıl yani? Yarın mı? Bitti mi?
Evet.
Aa.
Ha, demosuydu ya bu, bitti oyun galiba.
Aa. O zaman biz orada doğru bir şey mi yaptık, yanlış bir şey mi yaptık?
Evet. Bitirdik artık.
Aa arkadaşlar oyun doğru mu yaptık orada?
Doğru yaptık. Doğru arkadaşlar. Oyun şu anda bitti. Demosu bu kadarmış arkadaşlar.
Aa enteresan.
Gerçekten ama böyle kafa karıştırıcı bir oyun.
Zor bir oyun bir de o zıplamalar hoplamalar çok zormuş arkadaşlar vallahi yine de yaptım yani.
Evet. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.